Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021 MyClub'da bir maç oynayacağız ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Öncelikle kendi detaylarımıza bir bakalım. 1204 puandayız. 788 maçın 610'unu almışız. 77.4 galibiyet yüzdemiz var. Rakibimize bir bakalım arkadaşlar. Yabancı bir arkadaşımız geldi. O da 783 puanda. Oyun planını bir diyelim. 4-3-3 taktiğini kullanıyorum Zitlerin arkadaşlar. 2 SF 1 GF şeklinde bu şekilde maça çıkıyorum. RUMMENİGGE, Çakılı, Ronaldo ve Messi kontra hedef ve Rijkaard'ı da defansif özellikleriyle maça çıkmış olacağız. Rakibimiz de Gasperini taktiğiyle 3 stoperle karşımızda olacak. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Çok fazla myClub oynamaya ne yazık ki zaman bulamıyorum iş yoğunluğundan dolayı. Ama eğer elimden geldiği kadar bundan sonraki süreçte eğer sizler arzu ederseniz myClub maçlarına da kanalda ağırlık verebiliriz. O yüzden güzel bir like atmayı lütfen unutmayın. 5000 aboneye doğru gidiyoruz. Desteğiniz önemli arkadaşlar. Abone olarak da kanalımıza destek olabilirsiniz. Güzel bir maç olsun inşallah, erken goller bulabiliriz. Maçı koparabiliriz. Bir serimiz vardı, bozuldu. 7-8 maçlık ve yeniden seri başlangıcı için şu anda tekrar topun başında olacağız arkadaşlar.
A very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
Rastgele bir stat denk geldi. Neresi olduğunu bilmiyorum ama güzel bir zeminde olacak ve karşılaşmaya biz başlıyoruz.
There is barely a cloud evident.
Haydi bakalım Rijkaard.
World and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Pasımızı verdik Roberto Carlos'tan, şimdi Son Heung-min. Önünde bir boşluk var. Verdik pasımızı. Orada defansa çarptı. Messi'de kaldı. Messi'den şimdi Ronaldinho.
Barely a breath of wind, so football has no excuses for not being at its very best.
Ronaldinho'dan terse doğru bir pas. Orada De Jong geldi, araya girdi.
The teams I know are pumped for this.
Şimdi gönderdiği noktada Puyol var. Puyol. Pasını verdi Iniesta.
They are fantastic scenes in the stands.
Göbekte Ronaldinho. Bir kez daha Iniesta. Tek paslarla gelmeye çalışıyor rakibimiz.
There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Orada kapattık Son Heung-min'le. Göbekte Rijkaard'la topu buluşturduk. Rijkaard gönderdik şimdi Messi'den sekti. Yine uzun bir top.
This place simply a monument to the game.
Ronaldo. Orada tekrar bir pas.
So much prestige, so much pride, so much passion wherever football
Rijkaard'la bir kez daha geldik. Araya girdik. Verdik pasımızı Son Heung-min. Uzun gönderdik orada Ronaldo ile topu buluşturduk. Şimdi Ronaldo iki kişiden çıkabilecek mi? Orada verdik pasımızı Roberto Carlos.
have already started here.
Carlos'tan Son Heung-min. Göbekte Rijkaard.
Benfica have a game plan here, Jim.
Rijkaard aşağıya doğru gönderdik topumuzu şimdi De Jong.
What do you think it might be?
De Jong Messi ile orada bir paslaşacağız.
They do prefer an element of caution, Peter, and get behind the ball in numbers, but those numbers have license to be carefree once a breakaway is sprung.
Messi topu saklamaya çalıştı. Kaybettik ve şimdi bir kontratak olacak rakibimiz için. Cristiano göbeğe döndü. Ronaldinho orada Sanchez'e geldik, araya girdik.
Little accusatory stare there tells the whole story.
Bir kontratak şansı olabilir. Rijkaard şimdi pasımızı verdik. Ronaldo, RUMMENİGGE.
Well, the game is full of ifs and buts.
RUMMENİGGE tekrar bir pas.
If only the pass could have completed its journey.
Tekrar şimdi Rummenigge'nin koşu yoluna doğru yine araya girdiler. Baskı yapıyoruz ama topu iyi çıkardı şimdi. Bir top yine Puyol geldi, araya girdi.
Questions were asked.
Puyol'dan Rijkaard.
He's given the answers
Orada defansa çarptı. Şimdi önünde kalacak. Orada Donnarumma çıktı.
And it's dealt with by the out-rushing keeper.
Erken bir şekilde müdahale etti. Ronaldo indirdi noktada RUMMENİGGE ama offside'da Ronaldo en direkt serbest vuruşu kullanacak.
That's offside. Yes, it is.
Rakibimiz henüz net bir gol şansı yok iki takım içinde. Ama bakalım ilk fırsatı kim yakalıyor olacak. Van Dijk'la serbest vuruş kullanıldı. Uzun bir top. Kanada doğru orada De Jong çıktı, kafayı vurdu. Şimdi Messi'nin önünde kaldı. Daha doğrusu Iniesta. Ronaldinho orada bir pas. Puyol. Hemen gönderdik, bir kontra yakalayabilir miyiz?
And it's played forward.
RUMMENİGGE çok güzel bir pas. Son Heung-min önünde bir boşluk var.
Son Heung-min.
3'e 2 yakaladık. Şimdi Son Heung-min önündeki boşluğu değerlendirecek.
And he's shown him a clean pair of heels.
Yerde kaldı. Faul olması lazım.
He's got away.
Hakem devam dedi. Rummenigge'nin önünde kaldı.
Oh, shooting chance!
Vurdu. Defanstan sekti. Ve kaleci Neuer. Baskı yapıyoruz. Çarptı orada RUMMENİGGE'yi. Messi kafaya vurursa gol olur. Ama defansın müdahalesi yine top Iniesta'da.
Hoists it forward.
Ve bir kez daha uzaklaştırdılar. Şimdi Neymar.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Bir top Wan-Bissaka geldi, araya girdi. Gönderdiği noktada şimdi De Jong. De Jong verdik pasımızı RUMMENİGGE, aşağıda bir boşluk var.
Dashing forward at pace.
Şimdi Messi'nin koşu yoluna gönderdik.
Plays it out to the flank.
Messi. Messi geri çekti şöyle, aşağıda De Jong'un kaçmasını bekledik.
Messi. Nicely controlled.
Boş pozisyonda veremedik orada. Ve bir kez daha bir kontra yakalandık. Şimdi Ronaldinho uzun gönderecek.
Good run. Ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Orada Carlos kapatmaya çalıştı.
Crowd appreciates good football all round there.
Şimdi Messi. Carlos geldi, omuzu koydu. Top aldı Sanchez. Sanchez'den şimdi Son Heung-min, Rijkaard.
Son Heung-min.
Top ona gelmedi. Ronaldinho geldi, araya girdi. Yine kontraya yakalandık. Şimdi bir top. Top geçti Lukaku.
That's a good ball to find him.
Lukaku son anda Donnarumma çıktı.
Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Topu kontrol etti ve degajını da gönderdi Ronaldo.
And the counter is on.
Ronaldo'dan şimdi Son Heung-min. Tekrar Ronaldo'nun koşu yoluna bir boşluk var. Verdik şimdi Rummenigge'ye. Rummenigge'den aşağıda boşluk var. Messi'nin koşu yoluna Messi.
Messi.
Tekrar RUMMENİGGE yukarıda boş.
Chance!
Orta RUMMENİGGE.
Goes for goal!
1-0 öndeyiz.
He scored!
26. dakikada kontrayı çıktık orada.
There is the breakthrough!
Ronaldo, Son Heung-min'le bir duvar pası.
It is a good finish.
Daha sonra RUMMENİGGE, Rummenigge'den Messi, tekrar RUMMENİGGE ve 1-0 öndeyiz.
The odds were against him. Little matter. Oh, this fella's as slippery as a nail, the way he freed himself to score.
Perdeyi açıyoruz. Bakalım devamını getirebilecek miyiz?
For that defence, it was a case of now you've got him, now you don't.
Şimdi bir baskı oldu, geldik, topu aldık Puyol. Puyol'dan RUMMENİGGE, Rummenigge'den şimdi Messi, tekrar Rummenigge'ye biraz acele ettik.
Brilliant. A 1-0 lead established.
Ve kaleci Neuer topunu gönderdi Virgil van Dijk.
Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again.
Messi.
Never the one to let you down in these situations.
Geldik Son Heung-min'le topu alacağız. Orada bir müdahale. Şimdi hakem avantaj kaybolunca faulü verdi ve bir serbest vuruş şansı olacak.
He's going to be pulled back for that one.
Kendi yarı sahasının son noktalarından Beckenbauer'le. Beckenbauer uzun gönderdi Wan-Bissaka'ya doğru, indirdik.
That intervention was very necessary.
Orada Puyol, De Jong. Yine bir kontraya çıkmaya çalışacağız. Şimdi Son Heung-min verdik pasımızı.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Ronaldo sırtı dönük orada. Van Dijk geldi, araya girdi. Gönderdiği noktada şimdi Messi. Orada bir şimdi tekrar bir top.
Cristiano Ronaldo.
Geldik, araya girdik Puyol'la bir kontra atak şansı olabilir.
He's gone down, but the referee just tells him to get back up again.
Tekrar Son Heung-min. Şimdi verdik topumuzu. Ronaldo offside yok. Şimdi RUMMENİGGE önünde bir boşluk var.
He's got away.
Aşağıda Messi boş. Messi karşı karşıya sade bir vuruş çıkardı kaleci ve Neuer.
Now it's Messi. Going for goal!
İkinci gole yaklaştık ama kaleci başarılı.
Messi.
Şimdi De Jong orada kapatmaya çalıştı.
Ronaldinho.
Top Neymar'da. Neymar.
Gönderdiği noktada Wan-Bissaka geldi, araya girdi. Rijkaard. Rijkaard yine orada biraz hafif kaldı. Ağır kaldı ve topu kaybettik.
It's Neymar.
Şimdi göbekte Lukaku.
Lukaku.
Kapattık orada Sanchez'le. Top tekrar Lukaku'da. Şimdi bir top Messi.
Messi.
Messi çekti topu. Sırtı dönük bir pas.
And he's cut it out.
Tekrar Ronaldinho'nun önünde kaldı.
Ronaldinho.
Tehlikeli bir pozisyon. Puyol. Uzaklaştırmamız lazım. Top kaleci Donnarumma'da.
Donnarumma catches it safely.
Şanslı bir an bizim için. Yine tehlikeli bir pozisyondu. Hemen aşağıya gönderiyoruz şimdi De Jong. De Jong'tan Rijkaard. Rijkaard'tan şimdi bir top Messi.
Now it's Messi.
Messi sırtı dönük. Top onda. Messi pasını verdi De Jong. De Jong'tan şimdi RUMMENİGGE. RUMMENİGGE en yukarıda boş pozisyonda. Son Heung-min şimdi Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'dan bir sırtı dönük. Tekrar bir top Messi'ye geldi. Messi'den RUMMENİGGE. Tekrar Messi.
Messi, he's away.
Messi çaprazda araya girdi. Beckenbauer gönderdiği noktada De Jong'da kaldı. Tekrar oyun kuracağız şimdi Rijkaard.
Gets it back. Hardly anything between the sides.
Rijkaard bıraktı Roberto Carlos.
And the score is 1-0.
Roberto Carlos'tan şimdi bir top. Orada RUMMENİGGE offside'da ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruşu kullanacak rakibimiz kaleci Neuer.
Oh, good interception. Whistle's gone, presumably for offside.
İlk yarıda son dakikalardayız artık. 1-0 öndeyiz. Ama kalemizde de tehlikeli pozisyonlar gördük. Şimdi indirdiler. Puyol'da kaldı. Puyol. Orada tekrar sekti şimdi Iniesta.
It's loose, who's getting there?
Iniesta kanada gönderdi Neymar.
How about a shot?
Neymar'dan bir pas offside.
The assistant referee has his flag raised for offside.
Evet. Ronaldo bir adım ileride. Puyol orada akıllı bir şekilde öne doğru hareket edince rakip offside'de kaldı. Donnarumma ile kullandık. Uzun bir top RUMMENİGGE indirdi şimdi. Son Heung-min arkasında kaldı ama kontrol etti topu. Bir gönderdik şimdi çok güzel Ronaldo ile defansın arkasına doğru.
He's got options out wide.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. He's left his man.
Virgil van Dijk var karşısında, oradan sıyrılamadı. Carlos verdi pasını Ronaldo'ya, geçmedi.
Right, does well there, alert.
Ve ilk yarı sona eriyor arkadaşlar. 26. dakikada Rummenigge'nin attığı golle 1-0 öndeyiz.
There's the end of the first half. There we are, off they go for half-time.
Rakibimizin hiçbir şut olmadığını görüyoruz.
Breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Biraz daha üstün olan tarafız. Bakalım ikinci yarı neler getirecek bizler adına.
It's very, very tight. Well, this team has found a real rhythm to their game.
Tekrar maça başladı orada Lukaku ve ikinci yarıda şimdi uzun bir top Lukaku karşı karşıya Donnarumma, top Lukaku'ya çarptı.
The players seem to have clicked well. There's good movement off the ball. The passes are sticking. No one's threatened. He's gone for it!
Ne yazık ki ağlarda benim en sinir olduğum ve şu defansif yönde kendimi ne yazık ki çok fazla geliştiremedim arkadaşlar.
It's bounced out! Really well taken goal. Benfica are back in business.
Bu golleri yiyince gerçekten insan maçtan da soğuyor ama tekrar devam edeceğiz.
That was a given. It always was. It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
Elimizden geldiği kadar maçı çevirmeye çalışacağız. Haydi bakalım Rijkaard. Verdik pasımızı RUMMENİGGE. Şimdi Messi.
They knew, and yet they didn't really.
Messi önündeki boşluğu değerlendirdi. Verdi tekrar RUMMENİGGE.
They've paid the price and deserved it.
Tekrar Messi. Tekrar Rummenigge'ye muhteşem bir pas.
Has a hit!
Harika duvar pasları.
Goal!
Hemen cevabımızı verdik.
Well, that's what the top players do.
RUMMENİGGE kendisinin ve takımının ikinci golünü attı.
The ability to seize the initiative at crucial times in the game.
Messi'den yine güzel bir asist. 2-1 öndeyiz. Hemen dikkat edelim.
And now this second half has a completely different outlook.
Evet, bu sefer orada kontrolü sağladık ve Ronaldo ile topu buluşturduk.
You've got to say the odds on him missing from there are very slim.
Ronaldo'dan Son Heung-min. Biraz arkasında kaldı.
Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight quality, he was the one player that should have been picked up there.
Şimdi Messi. Messi bir top Rijkaard. Orada faul olması lazım.
It was both careless and costly from where I'm sitting.
Şimdi bir top Messi. Messi.
Yerden bir pas Lukaku yine kapatmaya çalıştık.
So shapes to shoot!
Yine geçti orada Lukaku 2-2.
And in it goes!
RUMMENİGGE Lukaku savaşı devam ediyor arkadaşlar.
It's level again!
İki oyuncunun da ikişer golü var.
What a match we have!
Bakalım finali kim yapacak? Messi.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
De Jong'un koşu yoluna gönderdi. De Jong. Şimdi Rummenigge'nin koşu yoluna. RUMMENİGGE topu sakladı, verdi pasını.
Well, none of us were exactly sure how that was going to end up then, but I'm delighted to see such a happy ending after such a splendid dribbling run.
Şimdi Ronaldo'nun önünde kalmadı. Top sekti. Orada geçti bir şekilde ve şimdi Sanchez'de.
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was going to do next.
Sanchez'den De Jong. De Jong sırtı dönük topu sakladı, verdi pasını Messi. RUMMENİGGE şimdi boş, offside yok.
Real chance!
RUMMENİGGE öne geçen <laughs> RUMMENİGGE ile takımımız oldu.
It's in!
Hat-trick yaptı RUMMENİGGE ve bakalım Lukaku karşılığını vermeye devam edecek mi?
The understanding between those two plays a big part in that, and releasing the run onside proved the key ingredient.
Dileriz ki vermez. Şimdi bir top orada Rummenigge'den döndü iki kez.
He snuffles his third, and that earns him the match ball.
Sanchez'de kaldı. Sanchez'den şimdi tekrar Rummenigge'ye doğru. Orada top Ronaldo'da.
This is one of the best performances I've seen in a while.
Ronaldo'dan kanada doğru Wan-Bissaka.
He's practically taken on this team single-handedly.
Neymar geldi orada almaya çalıştı. Top taça çıktı ve taç atışını Neymar'la rakibimiz kullandı.
They don't know how to stop him.
Iniesta.
Well, this is what we've been waiting for.
Offside olması lazım.
Exactly the approach they have to take now, Peter.
Ve kanada doğru topu bıraktık Roberto Carlos.
Yeah, hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Önündeki boşluğu gördü şimdi Son Heung-min.
Well, there's no two ways about it.
Rijkaard bir kez daha Son Heung-min'in koşu yoluna.
This is what they have to do.
Son Heung-min şimdi verdi pası RUMMENİGGE. Offside yok. Ronaldo karşı karşıya. Cristiano Ronaldo vurdu.
Tries a shot!
Orada sekti top Messi.
It's broken. Oh, that is surely this time.
Messi bir aşırtma yapmak istedi ama bir adım ileride ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruşu yine Neuer kullanacak.
I didn't get himself offside.
Dakikalar 64. Neuer. Uzun gönderdi yine Puyol, Rijkaard. Rijkaard yine topu kaybetti, ağır kaldı orada şimdi Ronaldinho. Ronaldinho'dan bir ara pas.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Puyol yine geldi kapattı Rijkaard. Aşağıda yine boş pozisyonda Son Heung-min var.
Son Heung-min.
Önündeki boşluğu değerlendirecekti ama orada araya yine girdiler.
Van Dijk outmuscles him.
Şimdi bir top Ronaldo karşı karşıya.
Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly.
Çok güzel geldi, araya girdi orada Rijkaard'la tekrar atak başlatacağız. De Jong.
Forward it goes.
Şimdi Messi çok güzel geçecek. Sırtı dönük orada verdi pasını. Ama yine rakibi geldi top. Bir kez daha uzun top. Bu kez Puyol orada.
All the way back, and they start again.
Aşağıda bir boşluk olduğunu gördüm. Hemen gönderdim. Carlos offside olması lazım Lukaku. Ama devam ediyoruz.
Goalkeeper's ball, and he's looking at the referee, and the referee is shaking his head.
Şimdi kanatta bir boşluk var. Son Heung-min. Ronaldo'nun koşu yoluna şöyle bir topu gönderdik.
Son Heung-min plays it forward.
Virgil van Dijk biraz daha avantajlı. 70. dakikadayız. 3-2 öndeyiz. Bakalım devamı gelecek mi?
Beckham.
4'ü bulmamız lazım. Biraz daha rahatlamak adına. Şimdi Iniesta.
And it's Iniesta.
Iniesta top onda tekrar. Iniesta göbekte bıraktı Ronaldinho.
And here's Ronaldinho.
Son Heung-min arkasında. Ronaldinho.
Beckham.
Verdi pasını Beckham. Beckham'dan kanada Messi.
And here's Messi.
Messi. Lukaku.
He's there to receive it.
Lukaku çok güzel bir top.
Cristiano Ronaldo.
Harika geldi Donnarumma. Yine çıktı erken ve top almaya başardı.
Now the breakaway.
Gönderdiğimiz noktada Ronaldo var. Ronaldo'dan şimdi Son Heung-min. Top arkasında kaldı. Biraz da yorulduğunu görüyorum.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Ve Son Heung-min'in yerine Gullit'i oyuna alacağız arkadaşlar. O kanatta biraz daha bir dinamik getirebilmek adına rakibimiz ayarlara girdi. Biz de o arada girelim. Ve Lukaku'yu bir oyuna alalım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım.
Çünkü GF'de Dybala'yı alacağım Messi'nin yerine. Ve 3 oyuncu değişikliğini bu şekilde yapmış olalım. Ronaldo'yu da buraya kanada çekmiş olduk. Dybala benim sevdiğim, oynamaktan keyif aldığım isimlerden birisi. Baklı oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Ve inşallah bu maçta da oyuna girdikten sonra katkı sağlar. Haydi bakalım De Bruyne.
Ronaldinho.
Ronaldinho orada dar alanda paslaşmalar, şimdi Puyol. Atak yönü değiştirdiler.
Neymar.
Neymar. Neymar bir pas. Wan-Bissaka geldi, araya girdi.
Benfica are actually displaying tremendous fighting spirit.
Gönderdiği noktada Dybala. Offside yok. Çok güzel bir pas şimdi Ronaldo. Önünde boşluk var.
There's a real belief that they can still have a second.
Ronaldo çaprazdan içeri doğru girdi. Kaleciyle karşı karşıya. Aşağıda Lukaku var. Lukaku oyuna girdi.
He's had a shot!
4-2 yaptı skoru.
Oh, taken with style!
Rummenigge'nin hat-trick'inden sonra Lukaku'yla skoru 4-2'ye getirip biraz daha rahatlamış olacağız.
Two up now, and they are cruising.
Şimdi Kevin De Bruyne. Yine bir pas Ronaldo.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground.
Tekrar maça dönelim. Maç bitmedi sonuçta. Romario. Orada yapılan bir faul var.
And he has been fouled there.
Ve bir serbest vuruş şansı olacak rakibimiz için tehlikeli bir nokta.
Well, he's very much the go-to guy. This is right up his street.
David Beckham var topun başında.
This certainly looks appetising, well within shooting range.
Beckham, şöyle kaleciyi çekeceğim.
Beckham!
Bir vuruş Donnarumma çıkardı son anda. Harika bir kurtarış.
Denied by a great piece of goalkeeping.
Bu dakikalarda bir gol yersek rakibimiz oyuna tekrar dönebilir.
Absolutely terrific, terrific reflexes.
Dikkatli olmamız lazım.
Goalkeeping at its very...
Rijkaard bugün çok top kaybetti ve bunun ceremesini gerçekten çekiyoruz.
And they've been... Chance! He can pounce on that. A real chance and a real let-off.
Out mu korner mi? Evet. Son müdahale orada Ronaldo'dan ve tekrar out atışıyla maça başladık.
Yeah, he'll be a little vexed with himself having done well to get there first.
Lukaku indirdi topu Dybala. Aşağıda bir boşluk var. Müthiş gördük orada Gullit.
Gullit gets away from his opponent.
Çaprazda karşı karşıyayız Gullit. Verdik pasımızı, offside yok.
And the finish!
Dybala oyuna girdi.
And it's there!
Lukaku'dan sonra Dybala da katkısını verdi ve 5-2 yaptık skoru.
And they are cruising away.
Ve ne yazık ki zannediyorum arkadaşımız da daha fazla oyuna devam etmek istemedi arkadaşlar.
Finishing doesn't come simpler than that.
Çünkü şu anda sol tarafta gördüğünüz ibare çıktığı için zannediyorum maçtan çıkmış olabilir.
Bang in front of goal. Poor defending or not, that was a clinical finish. Both the movement, the execution were top drawer.
Hep beraber bekleyip görmüş olacağız. Tabii ki defansif yönde eksiklerimiz var. Bunları da giderebilirsek daha iyi bir noktaya gelebiliriz tabii ki. Ama dediğim gibi bu yönde biraz daha kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Evet, rakibimiz bağlantı kalitesi belirgin bir biçimde kötüleştiği için maç sona erdirecek dedi ve Dybala'nın golünden sonra rakibimiz maça devam etmedi arkadaşlar. 1206 puana çıktık. Daha yukarılara çıkmaya devam edeceğiz inşallah. Video beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz PES yani kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.